Evet, ee, Megane üç Fluence aracına hız sabitleme, Cruisecontrol yaptık. Gördüğünüz gibi düğmeyi çek. Şimdilik şöyle bir düğme yaptık. Arkadaşımız buraya tekrardan düğme alacak. Şimdi onu aktif edelim şuradan. Bu kadranlarda, e, kadranı da göster istersen hangisinin olmayacağını. Bu kadranlarda hız sabitlemeyi göremezsiniz ekranda. Ama hız sabitleme devreye girer. Bunu biz radyo kumandasından yaptık. Gördüğünüz gibi arkasında üç tane tuş var. Hız yükseltme, hız düşürme ve tekrar devreye alma şeklinde. Şimdi şurada uygun bir yer bulup onu bir test edelim. otuz kilometrenin üstünde devreye girer bu meret. Aklınızda bulunsun. Şurada otuzu geçer mi? Geçti. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şekilde dokunmuyorum. Araç kendisi gidiyor. Frene dokunduğunda tekrar devreden çıkıyor. Ee, yaptıracak arkadaşlara tavsiyemdir. Yani isterseniz direksiyon değişimiyle de yapabiliriz. Hani şurada orijinal tuşlar olsun dersiniz. Tabi bunlar hep maliyet. Şurada bu düğme yerine şurada düğme alırsınız. O da bir maliyet. Bunların hepsi maliyet. Yani maliyetlerden kısmak için biz böyle yaptık. Ama siz nasıl isterseniz biz öyle yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.